Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda size uzun zamandır severek kullandığım, en çok işime yarayan birkaç üründen bahsetmek istiyorum. Genelde önerdiğim ürünler en çok işime yarayan, en çok bana fayda sağlayan ürünler oluyor zaten. Hani onun dışında birçok ürün alıyorum, ürün deniyorum ama bu videoda böyle hayatımın bir parçası olmuş, sürekli kullandığım birkaç üründen bahsetmek istiyorum size. Belki sizin de işinize yarar. İlk olarak benimle bütünleşmiş olan bir kaş ürününden bahsedeceğim. Ben bu ürünü birkaç yıl önce keşfettim. Keşfettiğimden beri başka hiçbir ürün denemedim, hiçbir ürün kullanmadım. En çok da tatillerde işime yarıyor zaten suya girip çıktığımda. Şimdi benim kaşlarım yapı olarak biraz seyrek. Önceden daha yoğundu kaşlarım ama ben çok fazla oynadığım için bayağı bir seyrelttim kaşlarımı. Şu kısımda yoğun kaşlarım ama uçlara doğru biraz azaldığı için ben kaşlarımı boyama ihtiyacı duyuyorum. Ve yıllardır da hep boyarım. Çok ürün denedim. Kalem, kaş pudrası, birçok markayı da denedim. Ama hiçbiri böyle hani istediğim etkiyi vermiyordu. Zaten kalem ya da kaş pudraları genelde şöyle hani yüzünüze dokunduğunuz zaman bile bulaşıp dağılabilen yapıda oluyor genelde. Hani denemediğim marka kalmamıştır, öyle söyleyeyim. Daha sonra Rival Love Me markasının şöyle göstereceğim. Kaş pomadını denedim ben yıllar önce. Krem gibi bir yapısı var. Bu en açık rengi bu arada. Ben en koyu rengini kullanıyorum. Bunu denemek için almıştım sadece. Bu ürünü keşfettiğimden beri kesinlikle başka bir kaş ürünü deneme ihtiyacı bile duymadım. Zaten suya dayanıklı bir ürün bu. Markası Rival Love Me Eyebrow Pomade olarak geçiyor. Bu size gösterdiğim en açık rengi değilmiş. 02 Blonde rengi. Renk tonunu da şu şekilde göstereyim. Bu bana kesinlikle uymuyor ama bunu sadece denemek için almıştım. Eğer saç rengimi açarsam nasıl olacak diye. Kız kardeşim kullanabilir ama bunu ona biraz daha uyumlu oluyor. O yüzden boşa gitmeyecek bu ürün. Ben bunun en koyu rengini kullanıyorum. Şu an kaşımda gördüğünüzde ve <laughs> bütün fotoğraflarda da gördüğünüz kaşlarımı boyadığım, şekillendirdiğim ürün bu. Yüzümü yıkadığım zaman anca o şekilde çıkıyor yağ bazlı temizleyiciyle. Ya da böyle peçete ya da ıslak mendille ya da makyaj temizleme mendiliyle yoğun bir şey hani bastırarak sildiğim zaman çıkıyor. Onun dışında kesinlikle dağılmıyor. Hani yüze bulaşmıyor. Ve ben bu ürünle denize, havuza da girip çıkıyorum. Yani yüzüme dokunmadığım <laughs> sürece bu üründe herhangi bir dağılma, bozulma olmuyor. Ben bunun 04 numarasını kullanıyorum. En koyu rengini. Saçlarımı açarsam başka bir tonunda deneyebilirim. Çünkü 4 tonu var, 4 rengi var. Bir sonrakinde de bir açık rengini deneyeceğim. O da benimle uyumlu olabilir diye düşünüyorum ama en açık iki renk bana kesinlikle olmaz. Diğer bir ürüne geçmeden önce ben böyle kabarık, dolgun saç çok seviyorum. Yani saçlarımın böyle yoğun, kabarık, dolgun olmasını çok seviyorum.
Şu an video çektiğim için çok fazla ellemiyorum ama genelde böyle sağa sola atarım. O daha hacimli durur saçlarım. Zaman zaman hani duştan sonraki ilk gün saçlarım kendi hacminde duruyor zaten. Onu çok seviyorum. Ama genelde ikinci gün saç kremini çok fazla sürdüysem falan saçlarım daha sönük kalabiliyor. Bunu önlemek için de kuru şampuan kullanıyorum ben. Hani saçlarım her zaman hacmini korusun diye. Kuru şampuan olarak da Be Beauty'nin kuru şampuanını kullanıyorum. Mavi kapaklı ekstra volüm olanı. Zaten bir indirime girdiği zaman bu ürün kesinlikle ilk önce tükenen oluyor. Buna ulaşamıyorum. Ben genelde indirimde yakalarsam alıp birkaç tane stokluyorum. Bu ürün gerçekten hani hacim anlamında en çok fayda gördüğüm ürün. Birkaç tane kuru şampuan denedim ben. Uygun fiyatlı, pahalı, farklı markalar denedim. Ama hacim anlamında en çok sevdiğim, en iyi kullandığım ürün bu. Ben kuru şampuanı saç yağlanması için kullanmıyorum. Her gün ya da iki günde bir duş aldığım için saçlarımın çok fazla yağlanmaya fırsatı olmuyor. O yüzden yağlanma konusunda yorum yapamayacağım bu konuda. Ama hacim için kuru şampuan kullanıyorsanız kesinlikle önerim Be Beauty'nin Ekstra Volume Hacim Kuru Şampuanı. Yani bunu öneriyorum ben. Deneyebilirsiniz. Farklı markaların da hacim şampuanlarını denedim ama en çok fayda gördüğüm bu oldu. Saçtan devam etmek istiyorum. Hani bunu artık bana birçok kişi de soruyor. Şampuan olarak ben Swissoderm'in Anti Hair Loss şampuanını kullanıyorum. Şu şampuan. Benim kullandığım yağlı saçlar için olanı. Bunun bir de kuru saçlar için olan versiyonu var. Ben hep yağlı saçlar için olanı kullandım. Bundan bu dördüncü kutusu falan olabilir. Genelde şöyle yapıyorum. Hani saçlarımı kirli hissedersem, bir de ben saç spreyi ve kuru şampuan da kullandığım için saçımı önce bir arındırmak için farklı bir şampuanla ilk yıkamayı gerçekleştiriyorum. Bu da çok fazla market markası değil de hani onun da genelde temiz içerikli olmasına hani özen gösteriyorum ama daha sonra bu şampuanla yıkayıp bir ya da iki kere bu şampuanla yıkıyorum. Ve yıkadığımda da saçımda böyle 3-4 dakika bekletebildiğim kadar bekletiyorum. Bu şampuanı çok seviyorum çünkü saçlarımı gerçekten çok hızlı uzatıyor. Zaten içerisinde 30'dan fazla doğal içerik var. Bunun linkini de aşağı koyayım. Hatta ürünün adını yazayım. Siz kendiniz araştırıp bakın. Saça çok faydalı. Yani hem bakım yapıyor hem çok hızlı uzatıyor. Gerçekten uzatma etkisini çok iyi görüyorum ben bu şampuanda. Hem de saçlarım böyle daha dolgun, daha hacimli duruyor gerçekten. Morfoz'un saç spreyini kullanıyorum. Yani farklı markalarda ben yıllardır deniyorum ama benim saçıma en uygun olan bu. Hani böyle ıslak, kuru, sertleştiren bir görüntüsü olmuyor. Saçımı kabartırım biraz. Çünkü seviyorum dolgun, yoğun görüntüyü. Daha sonra bu spreyle sabitliyorum. Bu zaten çoğunuzun kullandığı, bildiği bir spreydir. Benim en memnun olduğum bu. Bu arada ben hani hem saçta hem kirpikte de yoğun görüntüyü çok sevdiğim için kirpik kıvırcısı da çok kullanıyorum ben. Bunu da herhangi bir marka, yani bunu gratisten falan almışımdır.
Rimeli sürmeden önce de kıvırıyorum. Sürdükten sonra çok fazla tercih etmiyorum ama eğer rimel bitmeye yakın olursa daha sönük durduğu için rimeli kuruduktan sonra da kullanıyorum. Benim kirpiklerimde çok fazla bir dökülme etkisi yaratmıyor açıkçası. Kirpik demişken de size favori 3 maskaramı göstermek istiyorum. Tabii ki hepsi Maybelline'in Lash Sensational serisinden. Bu ikisini yıllardır kullanıyorum zaten. Bunu da ve açık pembe olanını da son birkaç aydır denedim ve çok memnunum. Açık pembeden ziyade bu siyah olanını daha çok sevdim. Bunlar zaten Lash Sensational serisinden. Bu da Sky High maskarası. Yani bunlar zaten çok popüler olanlar ama benim yıllardır yine birçok muadil olsun, hani pahalı, ucuz birçok markada denediğim rimellere göre en çok severek kullandığım rimeller bu. Sadece şu waterproof olanını arındırmakta zorlandığım için çok fazla tercih etmiyorum. Bir de bu genelde ince ve uzun gösteren bir yapısı vardı. Waterproof olduğu için bilmiyorum. O özelliği biraz değiştiği için artık bunu hiç almıyorum waterproof olanı. Ama diğer klasik Lash Sensational Intense Black'i ya da normal Lash Sensational'ı her zaman kullanıyorum. Severek kullanıyorum. Çok memnunum. Bu da onlar kadar böyle dolgunlaştırıcı özelliği olmasa da uzatma ve yoğun siyah görüntüsünü bunu da çok sevdim. Kıvırma özelliği de var zaten hepsinin. Bunlara muadil olarak da yani hani bunlar zaten uygun fiyatlı rimellerde ama artık her şey çok pahalı olduğu için bunlara da muadil ararsanız yine benim severek kullandığım Biolis'in Curl It maskarası. Şu üzerinde turuncu yazılı olan. Bunun da diğerlerinden çok aşağı kalır bir yanı yok. Yani gayet severek kullanıyorum. Sadece kurudukça hafif böyle siyah bir iki kuru dökülebiliyor. Lash Sensational kadar olmasa da bir altı ondan sonra gelen uygun fiyatlı rimel önerim de bu. En son 39 liraya aldım. 20 liraya alıyorduk birkaç ay öncesinde. Birkaç ay dediğim 2 ay falan öncesinde. Şimdi indirimli fiyatı 39 olmuş bunun da. Her şey arttıkça artıyor. Bir iki tane de cilt ürününden bahsetmek istiyorum. Benim cildim biraz yağlı. Yani sebum kusan bir cildim var ara ara. Dönemsel olarak bunu çok yoğun yaşıyorum. Bazen hiç yaşamıyorum ama kontrol altında tutmam gereken zamanlar oluyor. Makyaj kustuğu için birazcık gün içinde yağlanmayı engellemek için şu lavanta suyu toniğini de kullanıyorum. Bu zaten saf lavanta suyu tonik. Bunu ben başka bir videomda da anlatmıştım. Genelde sabahları yüzümü yıkadıktan sonra yüzüme bu toniği sıkıyorum. Nemlendiricimi sürüyorum üzerine, güneş kremini sürüyorum ve makyaj yapıyorum. Bu yağlanmayı bir tık da olsa kontrol altında tutuyor. Ya da gün içinde de böyle yüzüme biraz fışkırtabiliyorum evdeysem eğer. Hani severek kullandığım ürünlerden bir tanesi bu da. Bu da ikinci şişem. Daha önceki videoda da anlatmıştım zaten yağlanmayı nasıl kontrol altında tuttuğumla ilgili. Bundan ben memnunum. Hem fayda da sağlıyor. Tonik olarak da güzel bir ürün. Daha sonra makyajdan önce de Nivell'in Makyaj sabitleyici bazı var. Yani sabitleyici derken bu genelde yüzümüze sürdüğümüz cilt makyajının öncesinde hani daha pürüzsüz, daha güzel bir görüntü sağlıyor bu. Gün içerisinde korumasına çok bir şey diyemem. Bozulmadan kalıyor diyemem. Ama ilk birkaç saatteki performansını seviyorum. Yeni baz denemek istiyorum zaten. Çünkü çok fazla baz kullanan biri değilim. Çok fazla seçenek bilmediğim için. Yani şu an bundan devam ediyorum. Bittikten sonra yeni ürünü de denemeyi düşünüyorum. Diğer bir çok severek kullandığım ürün de Blistex'in şu renkli nemlendiricisi. Şöyle hafif pembelik veriyor bu. Çok tatlı bir görüntü oluyor. Bir de bu çilekliydi sanırım. Hani tadı da çok güzel bunun. Zaten ben yıllardır Blistex'in mentollü olanını kullanıyordum. Böyle hafif hem dolgunluk veriyordu dudağa. Hem de işte rujdan önce, makyajdan önce çok güzel bir doku hazırlıyordu. Hem de dudakların böyle çatlamasını, kurumasını önlüyor. Gerçekten çok iyi bakım sağlıyor. Ben Blistex'ten çok memnunum. Yeniden makyaj yapmaya çok alıştığım için genelde dudaklarımı hep böyle renklendirmek istiyorum. Onun için de bu renkli olanını denemek istedim ve bunu da çok sevdim. Bu da yine dudakları yumuşacık yapıyor. Çok tatlı bir pembe rengi var. İkinci dudak ürünü de Maybelline'in Lifter Gloss'u. Ben bunun 003 Moon rengini kullanıyorum. Bu da ikinci <laughs> gloss'um. Yani bundan çok memnun kaldığım için tekrar aynı rengi almıştım. Diğer renklerini denemedim. Ben genelde bunu böyle mat bir ruj sürüp üzerine sürüyorum. Zaten ben lip gloss kullanmayı, böyle parlak şeyler kullanmayı çok seven bir insanım. Bu da böyle hafif bir ışıltı, parlaklık veriyor ve dudakları gerçekten dolgunlaştırıyor. Böyle bir etkisi olduğu söyleniyordu. İçerisinde hyaluronik asit varmış çünkü. Yani gerçekten çok beğendiğim bu ürün. Bu ikincisi zaten. Rengi çok sevdiğim için, memnun kaldığım için başka bir renk denemeye ihtiyaç duymadım. Bu renkten devam ediyorum. Genelde zaten böyle nude, işte şeftali, nude tonlar sevdiğim için o rujların üzerine sürüyorum. Dudakları da gerçekten çok güzel gösteriyor. Hafif bir ışıltı veriyor bu. Bir de size deodorant önermek istiyorum. Bu XO'nun parfüm deo olarak geçen deodorant serisi. Şu an benim elimdeki Olivia. Bu bildiğimiz Olympia kokusunun muadili. Yani bayağı buram buram Olympia olarak kokuyor sıktığınız zaman. Bir de bunun Bella Vista olanı vardı. O da La Vie est Belle kokusunun muadili yine. Deodorantı diyeyim. Ya bunu sıktığım zaman gerçekten koku çok belirgin bir şekilde yayılıyor. Hem de böyle kısa süreli değil, anlık değil. Bayağı gün içerisinde buram buram parfüm kokuyorum. Kalıcılığı da çok yüksek, kokunun yoğunluğu da çok yüksek. Yani bu seride birkaç farklı koku daha var. Yani en az 7-8 tane var farklı koku. Onları tam olarak hatırlamıyorum ama benim hani aldığım zaman kullandığım Olivia ya da Bella Vista, genelde bu kokuları sevdiğim için bunları alıp kullanıyorum. Ya parfüm yerine kullanabileceğiniz bir deodorant. Sadece hani deodorant olduğu için biraz daha hızlı bitiyor ama fiyat olarak çok çok uyguna denk gelmiş oluyor.
Eğer kullandığınız kokuların deodorantını almak isterseniz bunu sıkabilirsiniz. Ben zaten tene değil kıyafetlerimin üzerine sıkıyorum. Sırf kokusu için alıyorum. Son iki küçük üründen daha bahsedip videoyu kapatacağım. Biri Biolis'in şöyle mavi bir tırnak kırılmasına karşı güçlendiricisi. Bu böyle çok hızlı kuruyor zaten. Ben bunu evden çıkarken bile hızlıca sürüp evden çıkabiliyorum. Üzerinde kat kat kırılmaya ve ayrılmaya karşı diyor. Gerçekten tırnakları çok iyi güçlendiriyor. Bir dönem benim tırnaklarım çok hızlı kırılırdı ve çok hani ince yapılıydı. Şu an tırnaklarım kendisi de bayağı güçlendi. Hani beslenmemden, vitaminlerden dolayı ama o dönemde gerçekten çok iyi yardımcı olmuştu bana. Çok iyi koruyordu tırnakları. Diğer bir ürün de markasını hatırlamıyorum ama Gratis'ten almıştım. Tam okuyamadım markasını. Aşağıya yazarım, siz oradan bakarsınız. Bu ürünün içerisinden de bunu da bir arkadaşımla Gratis'te gezerken onun önerisiyle denk geldim. Şöyle 4 tane şey çıkıyor böyle paket. Bir tanesini kullanmışım. Bu paketlerin içerisinde de şöyle minik bantlar var. Bu bantları eğer çıkıyorsa bu beyaz sivilceler var ya, onun üzerine yapıştırıp birkaç saat beklettiğiniz zaman o sivilceyi söndürüyor. Arkadaşım zaten kullanıp memnun kaldığı için önermişti. Ben de denedim. Ya böyle bir iki kere deneme imkanım oldu. İşe yarayan bir ürün. Size daha anlatabileceğim dünya kadar ürün var ama ben şimdi en çok kullandıklarımı, elimin altında olanları anlattım size. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Instagram profili videonun altına bırakacağım. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın.